Birden daldılar içeriye Zafer Bey. Bizden iki kişiyi yaraladılar. Ne olduğunu bile anlayamadık. Kalabalıklardı, silahlılardı. Ne para kaldı ne mal. Hepsini yaktılar.
Hepsi duymuş buraya geliyor.
Necdet. Sus.
Zafer Bey, sana güvendik, paramızı teslim ettik. Herhalde bir açıklamam vardır değil mi?
Küçük bir iş kazası.
Küçük mü? Bir milyon dolarım gitti. Sen buna küçük bir para mı diyorsun?
Sen buna büyük para mı diyorsun?
Zafer Efendi, büyük küçük anlamam ben. Bunu her kim yaptıysa bulacaksın, hesabını göreceksin.
Bahri yaptı.
Bahri mi? Şuraya bak. Bir de Bahri'yi sardım başımıza. Seninle iş yaptığımız öğrenirse bitirir bizi. Hele bir de uyuşturucu işi.
Şu halinize bakın. Küçük çocuklar gibisiniz.
Sana iki gün müddet. Ya paraları toparlarsın ya da seninle çalışmayız. İki gün.
Telaş etmeyin, paranızı alacaksınız.
Biz telaş etmiyoruz. Ama sen etsen iyi olur.
Benimle nasıl konuştuklarını gördünüz mü? Benim gibi kibar, görgülü, beyefendi bir adamla.
Bize bir şey yapmayacaksın değil mi abi?
<laughs> Aha, teessüf ederim. Bugüne kadar kime ne yapmışım ki?